Oh!
Ay.
Ah!
Kapı açıldı. Şimdi oraya gitmem lazım. Şuradan da.
Ah!
Aa, gördü. Aa, geldi. <laughs>
<laughs> Mr. Peterson. <laughs>
Hayır. Aa! Takip et o yolu.
Takip et.
<laughs>
O nerede? Evet, Hello Neighbor'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Emir.
Misafirimiz var bugün. B. <laughs>
Biz devam edecektik. Şimdi devamını açtık arkadaşlar.
Değil mi?
Evet. Şimdi devamını oynayacağız.
Evet, en son burada kalmıştık.
Hatırlayın. Ali amca burayı biliyorsundur. Burada kamera koymuş.
Kamera koymuştu, hatırlıyor musunuz?
Ha.
E hani?
Oradan çık.
E'ye bas. Ha.
Bu en son şey yaptığımızda bunlar... Ana!
Nasıl oldu?
<laughs> Oradan.
Basılı kaldı. Buna istiyorsan yapamazsın ha.
<laughs> Gerçekten.
Değil mi Merdo?
Ha.
Emir. E tamam da
Ben şu kapıyı merak ettim. O bence lazım, onu almak lazım.
Evet, Hello Neighbor seni takip ederken onun üstüne atar.
Şu kapıyı açsana.
biz buraları geçmiştik ya.
Ha.
Tamam, oradan gitti.
Ayrıca zaten biliyorsun devam. Dikkatli ol bak.
Biz
Şey çıkabilir.
buraları geçmiştik.
Hello Neighbor.
Bak Icardi.
<laughs>
<laughs>
Kapı aç. Şu düğmeye. Şu siyah düğme, evet.
Ha? Şükür.
Basmaya çalışıyorum da.
Ben bilmiyorum.
E'ye bas, E'ye.
E'ye bas kapıya. E'ye basıp kapıyı aç. La.
Açılmıyor ki oğlum. Heh. Allah Allah, bu oyun dalga geçiyor bizimle ha.
Tuğlalar, tuğlalar. Tuğlalar dağıldı.
Be.
Üstünden de geçebilirdin.
Buraları da kırdık da. Üstüne geçebiliyoruz da. Burada kamera vardı bak buraya. Kamera falan.
Hello Neighbor geldiğinde onu açma bence.
Niye?
Oradan Hello Neighbor gelebiliyor. Bence şey yap. Sandalyeyi koy oraya.
Evet.
Kapının oraya koy. E'ye bas bir.
Ya da bak o sandalyeyi oraya koyup delikten bakabilirsin. Hello Neighbor.
Sağ klik yap. Sağ klik.
Tamam koydum.
Yok, öyle olmadı.
E nasıl koyacağım?
Sol yap. Sola bas. Heh, tamam oldu.
He.
Ha.
Kapıyı kırabilir ama o sonrası.
Sıkıntı yok.
Kırsa.
Şimdi at bakayım onu.
At orada.
Eline tuğla yap.
Tamam, eline tuğla. Oldu. Onun üstüne at.
Ah Emir ne kadar zekisin ya.
Dur.
Aferin sana. Ne kadar zeki.
Dur dur.
Tamam şimdi tuğlayı al aynen. Emir tuğla atmak yerine kendi üstüne atsana. Hayır ya olmadı.
Merdo'cum bir dakika Merdo. Bir şey deniyoruz burada.
Ne diyor?
Nereye? Allah'ım ya Rabbim. Allah Allah.
Allah'ım ya. Önüne koy tam önüne.
Dur abi bir dakika.
Yok olmadı. Heh evet. Olmuştu ya. Al ona. Heh. Bu oyun bize dalga geçiyor ya.
Olmuyor ki bak.
Öyle koyarsan arkana gider.
Heh.
Tamam yine tuğla. Tuğla. Tuğla alıp atalım. Tuğla. Ah, heh, hadi. Hadi işte bu be.
Aa, şimdi koltuğu al koltuğu.
Ha, nasıl?
Koltuğu al koltuğu koltuğu. Heh. Tamam. Koy. Koy. Zıpla koy.
Ha.
Tamam. Şimdi ona zıpla. Evet. Şu yok.
Biri mi geliyor? Aa.
Aa, kapı sesi geldi.
Eyvah.
Biri geliyor.
Bak kapı sesi geliyor.
Aa.
Kapı sesi geldi.
Dur bir.
Aa.
Aa, Hello Neighbor geldi.
Aa.
Ay.
Aa. Ben dedim size kapı sesi geldi diye bakıyorum.
Hızlı.
Ben de duydum.
Gelmiş.
Hızlı olmak lazım. Anda duydum ben de.
En çok ben korkuttum. Ben dedim ki kapı sesi geliyor. <laughs>
Çok korktum.
Arkadaş.
Tamam şimdi koş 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 koş. Koy. Bak çok dikkatli koy.
Üstüne koy.
Çok dikkat. Heh, tamam şimdi. Onun üstüne çık, onun üstüne.
Tamam.
Şurada bir tane var ya. Şimdi zıpla. Heh, yes.
Oh be.
Şimdi hemen buna basman lazım.
Ona bas, ona bas. Bas.
Basıyorum.
Şu kırmızı butona. Tamam. Kapı açıldı. Şimdi oraya gitmen lazım. Şuradan dön. Aa, gördü.
Gelemez ki buraya.
Gelebilir.
Nasıl gelecek?
Belki gelebilir.
Nerede? Nerede?
Bizi nasıl gördü o ya?
Tamam hiç. Nerede oğlum bu?
Kapı sesi de geldi. Sakın çıkma. Kapı sesi de geldi. Sakın çıkma.
Sen duyuyor musun bizi?
Duyuyorum evet. Aa, geldi. <laughs>
<laughs> Mr. Peterson. <laughs> Baka girdi orada duruyor.
Atamıyor ki. Ha!
Oy.
Hayır.
Ha!
Hayır.
Ha! Bir de gülüyormuş var ya.
Hayır bir de.
Ya abi gitsene.
Hayır gitmedi. Kutu kuruyordu. Sakın çıkma.
Nerede göremiyorum ki, bilmiyorum ki. Mecbur gideceğiz Merdo.
Sakın. Sakın. Sakın ama sakın. Hayır yapma. Bak ölürsen.
Gideceksen kapıya git. O oradaki kapıya git.
Tamam.
Dur. Aha burada.
Aha kapı sesi geldi.
Ayak sesleri geliyor.
Biraz sonra Hello Neighbor'da.
Aa geliyor.
Bunu bana sal, ben bunu hemen bitiririm.
Dur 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 dur.
Ha! Nasıl attı ya?
Oğlum nereden çıkacağız?
Ha! Aa gördü geliyor.
<laughs> Oh.
Oo, no. Ne?
Oha!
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 2000 later.
Aha.
Bak kesin inanıyorum ki esneme hareketi yapıyor. Ya da bak bize pusu kuruyor. Anladığım kadarıyla pusu kuruyor.
Pusu kuruyor deme bize. E biz nasıl çıkacağız buradan?
Belki ama.
Şu tuğlalara gideceksin. Hayır oradan değil. Şu tuğlaların oradan bence. Aç kapıyı. Dön dön aç o kapıyı. Şimdi koş o kapıya kaç.
Kapıyı aç.
Baş. Heh, git git git.
Ha, bitti mi şimdi?
Hayır. Aa! Takip et o yolu.
Takip et.
<laughs>
O nereden çıktı?
Aha onlara.
Kilit. Ne yapacağız ya? At onu, esnenlerini at ona.
E ne yapacağız ki orada? Nereden çıktı ki o?
Aa bölüm 2'ye geçtik.
E geçtik biz. Ben hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
<laughs> Çorapına bak.
Tam orada şimdi kapı var arkanda.
Misafir var.
Ayağa bak. Bak şuraya da orada. Kapı var.
Tamam bir dakika. Burada ne var? Burada bir şey var.
Burayı ben biliyorum. Dur dur.
Düğme şey baksana, delikten baksana. Kapı sesi.
Ne oluyor?
Kapıyı açmayı dene şimdi.
Ya şuna bak.
Aa kapı açıldı. Aa.
Allah Allah.
Ben biliyorum bunu.
Bir dakika bir dakika.
Şimdi bak git oraya.
Bir dakika Merdo.
Git.
Dur. Biz bilmiyoruz. Bekle dur. Allah.
Dümdüz git. Git git. Bak orada şey var.
<laughs> Korktum ya.
Dümdüz git
<laughs>
<laughs>
sağa dön. Heh. Onu çek kendine. At.
Aç şimdi. Tamam.
Tamam gir oraya. Oraya gir. Heh. Şimdi
Acaba ne gizemler çözeceğiz?
Kamera mı lan bu? Yok.
ya.
Işıkmış.
Yok yok değil.
Ben bitirmiştim ki. Ben biliyorum ki.
Tamam geldik.
Bu
Burada merdiven
Tam o
merdiven ne?
var.
merdivenden çıkacaksın.
Ve burada ne var? Merdivenden çık.
Merdivene çık bence.
Ben biliyorum ki merdivene çık.
Bu merdivene bak.
Aa dışarı mı geldik?
Evet. İkinci bölüm.
Aa evet dışarı geldik.
İkinci bölüme geçtik. Ben
Ha.
Bence ikinci bu. Ne yapmış bu böyle?
Aa çevre.
bunu biliyorum. Bunu hemen ben bitiririm.
Etraf.
Ali amca sen bunu bana.
Oo kaçak kaç çıkmış.
Bu bence çok...
Belediyeden izin almış mı ki Merdo?
Ali amca sen bunu Ali amca
Baksana çit çekmiş buralara. İşçilik güzel.
Aa geliyor.
bunu bana sal, ben bunu hemen bitiririm.
Dur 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 dur.
Ha! Nasıl attı ya? O benim o.
Oğlum nereden çıkacağız?
Ah! Oy! Ya.
Ali amca ben bunu hem ben biliyorum.
Eğer kapalı nereden çıkacağız?
Oynayayım mı sen, ben öğrenmiş oldum.
Bir dakika bizde... Aa dur, bu neymiş burada?
Dur ben.
Dürbünümüz var.
Ne yapıyorsun oğlum, lazım. Şimdi bak Ali amca sola dön. Sola dön.
Burada burada burada.
Geliyor geliyor. Mutfağa girsene.
Bir dakika.
Evin içine gir bence.
Hayır ben bunu biliyorum. Yo yo girme girme.
Dur dur.
Ben biliyorum, o merdivenden çık bak orada.
Gizemleri çözmek lazım.
Bak orada oradan çık.
Aa bak merdiven varmış işte, biz bilmiyoruz işte. Oğlum bura ne çok değişmiş, etrafı şey yapmış.
Çık çık. Çık o merdivene. Çık o merdivene.
Mr. Peterson neler yapmış ya?
Şimdi bak. Şimdi bak. Şimdi bak o sağa bak. Orada şimdi. Of korkuttun beni.
<laughs>
Bak sağa dön. Bak ya.
Hayır hayır.
Ben size nasıl göstereceğim ya. Aycan amca ne yaptın?
Dur oğlum dur, belki orada bir şey var sandım, bekle. Dur heh.
Bak şimdi sana söylüyorum.
Heh. Tamam göster.
Şimdi bak sağa bak. Sağa bak.
Sağa baktım.
Heh,
Trambolin var.
trambolin o oraya kadar koşarak zıplayıp onu.
Ama işte onun için
Buradan.
Evet evet.
kutu lazım. <laughs> Kutu lazım onun için.
Lan buradan nasıl zıplayacağım tramboline?
Ben başar.
Koş zıpla. Trambolin lazım.
Aa buradan demek ki
Trambolin lazım diyorum ya. Kutu lazım.
Ben öyle yap.
Aa gördüm.
Geliyor, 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 geliyor. Koy, zıpla, zıpla oraya.
Merdivenden tırmanabilir o bence.
Evet, zaten tırmanıyor.
Psikopat ya.
Adam boşuma girdi.
<laughs> Geliyor.
O bizim arkamızdan nasıl domates atıyor bize?
Çok hızlı. Bufflamışlar bunu, çok hızlı.
Bak bakayım arkana. <laughs>
<laughs>
O geliyor.
Çabuk tramboline zıpla.
Trambolin.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ay gelemez ya.
Gelemez, gelemez. El fenerini açtı bize.
Ah!
Ah! Ah!
Oh!
Oo, no! Ne?
Oha!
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 Oha! Yukarıdan bize ne yaptı gördünüz mü?
Hı?
Süper kahraman oldu ya. Nasıl?
Allah'ım ya.
Akşamları göremiyor, merak etme.
Nasıl göremiyorum?
Evet. Bak göremiyor seni.
Aa, niye?
Ama çok dibine girersen görürsün. Evin içine gir, evin içine. Tamam. Dön bence, dön dön. Dön. Ha. Evet. Mutfağa gir, mutfağa. Bak şurası mutfak.
Tamam.
Gir. Ha, buzdolabı aç, buzdolabı. Üstü aç, üstü. O.
Aa.
Onu ben biliyorum. Onu al. Çabuk al. O önemli.
Anahtar.
Bak şimdi evde.
Onu atma, onu atma, onu atma sakın.
<coughs> Evden çık.
Ha!
<laughs>
Ya ben size anlatıyorum. Siz anlamıyorsunuz ki.
Yardımcı, hiç yardımcı olmuyorsun ha. Bak Emir ne güzel yardımcı.
Evet.
Ben size yardım.
Heh, bak şuraya aç.
Bak burayı açıyormuş demek ki.
Ben işte onu söylemeye çalışıyorum. Siz beni dinlemiyorsunuz.
Sen söylemedi ki dinle. Bak Emir hemen söyledi. Bak. <laughs> Şimdi buradan sonra ne yapacağız?
Çıkacaksın ben.
<laughs> Allah Allah, ben de bile çıkacağız. Ne yapacağız?
Tamam çık, çık işte.
Tramboline atla derken kolay anasını satayım.
<laughs>
Neyse.
O iş daha kolay oluyor.
Tamam, burada ne yapacağız bakalım.
Oyun hemen bitiyor ben çünkü.
Kapı.
Aa, kapı kapı.
İçeri gir. Tamam, üst kata çık, üst kata.
Ayak sesleri geldi.
Üst kata çık.
Ah. Biri geliyor.
Üst kata çık bence.
Bu da var ya. Her şeyi duyuyor ya, her sesi duyuyor.
Kaç tane kulağı var?
Tamam geldik buraya.
Aa, havuz var.
Orayı ben biliyorum. Burada köpek balığı oluyor.
Ya yok ki.
Ana.
Oluyor. Ben biliyorum.
Aa, köpek balığı.
Aha.
O seni yakalıyor.
Bir girsene.
Köpek balığının ne işi var burada?
Bir gir bir. Sonra gir çık yap. Aa! <laughs>
Al gir çık yap.
Çok hızlı.
O kadar hızlı mı? Allah'ım yarabbim.
Şimdi ben en kolay oyunu bitirmesini söylüyorum da.
Bak burada vana var.
Evet.
Görüyor musun? Havuza bağlı.
O suyu oradan suyu boşaltman gerekiyor.
Şeye bağlı. Burada da bir şey var da.
Hatırladım.
Bu suyu boşaltmamız lazım. Bir dakika abicim.
Şuradan bir gitsene.
Aa.
Hayır, yanlış. Hayır hayır, olmuyor.
Ayak sesleri geliyor.
Bu vana değil mi? Vana işte, başı yok bunun.
Ve başını illa bulmak lazım yani. Bir yerde vardı. Şuraya git. Şuraya çık çatıya.
Çatıya mı?
Heh, evet. Heh, tamam şimdi dümdüz ilerle.
Nasıl çıkayım bunu?
Dön dön dön. Dön. İlerle. Aa bak.
Aa. Kayıyor da. Ne yapayım? Bir dakika dur.
Bas.
Aa.
Aa, suyu boşalt.
Mutfakta da sanki ben bir tane görmüştüm.
Bir gidelim hemen bakalım.
Hı.
Hemen bakalım hemen çok.
<laughs>
<laughs>
Ben ne diyorsun onu anlamıyorum.
He?
Ben
Yani şaşırma efekti. Efekt veriyorum ağzımda. <laughs>
Su gitmemiş.
Bu hala burada köpek bu.
<laughs>
<laughs> Tamam da. Bu ne?
Dışarı çık, ben mutfakta da sanki bir tane daha görmüştüm aynısından.
Mutfakta mı?
Hı hı.
Mutfak dedin değil mi?
Evet.
Mendekle bakalım. <laughs> Çoraplara bak.
mantıklı. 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 Mantıklı.
İçeride bu.
Ya senin yüzünden bir konuşmayı unuttum ya.
Aa
Aha!
Mantıklı.
bana. Aa bak bir tane daha var burada. Mutfakta da vardı. Bence mutfağa da yaptığında o düşer.
Bak vanayı bir çevir. Heh, onu bir çevir, bir şeyler olur.
Dur lazım. Ver bakayım.
Ayağın
Zıpla koy.
zıpla koy.
Olmuyor. Mutfaktakini de yap. Belki olur.
Ben
Yakalayacak şimdi bizi ya.
biliyorum ama
Mr. Peter onu satayım buradaymış. Aa. <laughs> Kutu bulduk.
Tut.
onları al. Nedense Hello Neighbor seni kovaladığında o.
Dur. Bir dakika, bir tane yetmez bence.
Evet.
Bir dakika. Şimdi abicim bakalım bakalım bakalım. Yep.
Mantıklı. Mantıklı.
Yep.
Ee,
O düşmez.
Ona bir şey olmuyor. Bir çıkalım bakalım.
Bendikle.
Mendikli. Sen söyle.
Yumurt.
Sen diyemiyorsun Mertcan.
Mendikle.
Mendikli. D ile bak. D ile.
Mendikli.
Mendikli. Mendikli.
Mendikli.
Ya, mendikli.
Mendikli.
L.
Li.
Li de bakayım.
Mendikli.
L. L.
Mendikli.
Li.
Li.
Oğlum.
Ha.
Li.
Li.
Mendik.
Li.
Li. Mendikli.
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 Tamam mı?
Mendikli.
Bakalım bizim
Mendikli.
hala dolaşıp duruyor. Allah'ım ya Rabbim. Biz nerede hata yaptık?
Hatanızı da söyleme.
Söyle.
Benim oyunum. <laughs>
Mertcan sen oyuna odaklanmıyorsun ha.
Ya ben işte hem birkaç saniyede ben bunu bitirmiştim.
Düşüyormuşum, hiç uyarmıyorsun. Allah'ım ya.
Ben bu oyunu küçükken ben bitirmiştim. O yüzden diyorum ben oyunu.
Sen daha geçen söyledin ben sadece birinci bölüm oynadım diye.
İşte komple oyun.
Buradan yukarı sıkışmadık ama bizi sıkıştırdılar.
Bak bu ikinci bölüm. Hayır.
Hemen yakalıyor.
Ya biz
Ha?
Aa!
Bu ne?
bunu ben biliyorum. Size ben öğretmeye çalışıyorum.
Şşş! Duydun mu? Kulaklığı bile takmamışsın, konuşuyor.
<laughs> Merdivenden çıktı.
Bir de akşam akşam oynuyoruz bak.
Selamünaleyküm.
<laughs> Bunu
Aha.
Oo, ben her şeyi biliyorum.
Bismillah.
Hadi bakalım.
Vallahi.
Bu ayak mı bana mı öyle geldi?
Ayak şeyi. Allah Allah, ne oluyor ya?
<laughs>
<laughs> Korktun mu?
Baksana. Burayı ben ilk defa görüyorum. He. Bak hikayeyi anlatıyor bak. Olayı anlamaya çalışıyor.
Sen İngilizce konuşuyorlar, nasıl anlıyorlar?
Konuşmuyorlar ki.
Kaldık bence.
Oy. Ah lan.
Canlar canlar canlar. Daha çok Hello Neighbor videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
E ne yapacağız ki orada? Nereden çıktı o? Abi ne diyorsun? E ne yapacağız ki orada? Nereden çıktı o? Abi ne diyorsun?